Bu hafta genel enerjiniz oldukça dinamik ve hareketli olacak. Güneş'in Boğa burcunda ilerlemesi sizlere sabırlı ve kararlı bir tutum kazandıracak. Ayın ise Başak burcunda olması detaylara daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Aşk ve ilişkiler alanında Venüs'ün Koç burcunda seyahat etmesi tutkulu ve heyecan dolu ilişkilerin habercisi olabilir. Koç erkeği için cesur adımlar atma isteği artabilir. Koç kadını ise daha bağımsız ve özgür hissedebilir. İş hayatında Merkür'ün Koç burcunda ilerlemesi sizi daha hızlı düşündürecek ve kararlarınızı netleştirecek. Mars'ın Aslan burcunda olması ise yaratıcılığınızı ve liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkaracak. Sağlık konularında enerjiniz yüksek olacak ancak aşırıya kaçmamaya özen göstermelisiniz. Dengeli beslenme ve düzenli egzersiz sizin için önemli olacak. Finansal durum ise olumlu etkilenebilir. Jüpiter'in İkizler burcunda olması maddi konularda şanslı ve iyimser olmanıza neden olabilir. Harcamalarınızı dengelemek ve tasarruf yapmak önemli olacak. Tavsiyeler: Bu hafta iç sesinizi dinlemeye ve spontane kararlar almaya açık olun. Kendinize zaman ayırarak ruhunuzu besleyin ve çevrenizdeki insanlarla iletişimi güçlendirin. Sonuç olarak Koç burcu bu haçlı bir hafta geçirebilir. Enerjinizi dengede tutmayı ve fırsatları iyi değerlendirmeyi unutmayın. Her zamankinden daha odaklı ve kararlı olmanız, hedeflerinize daha kolay ulaşmanızı sağlayacaktır. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.